İki kelime. İki kelime.
Kral Şakir.
Cezak. Kral.
Vikingler.
İki kelime.
Tom ve Jerry.
Viking. Amca.
O ne ya? Vikingler değil mi?
Ece. Ece.
Baş harfini söylesene.
İ.
İ.
Amca.
İ.
Viking. Viking.
İ ile başlıyormuş.
İyi.
İ.
Tavşan.
İki
İnek.
Tavşan.
kelime.
İnek.
İki kelime.
Ücü. İki kelime.
Uçak.
Uçan bir şey ama uçak değil.
Kuş. Helikopter. Penguen. Kaptan Pengu.
Kapıya penge. Ne var penge?
Kaptan Pengu değil mi? Kaptan Pengu ve arkadaşları. Baş harfi İ ile mi başlıyor? İsim şehir hayvan geldi aklıma. Uçan biri var. Düdük çalan biri var. Düdük. Korna. Ben bu filmi hiç izlemedim.
Düdük Necmi.
Ne?
Anne İ ile başlıyor.
Pes. Pes ettiler.
Ben de.
İbi ile Tosi.
Ne alaka ya?
Aha bak. Tosi pat pat yemişler. <laughs> Uçuyor.
<laughs>
Ya bilemediniz. Bir daha mı yapıyorum?
Evet.
Bulayım.
Ama demelisin ki bu çizgi film falan diyerekten şey yapmalısın.
Aa.
Onlar başka şeyler arıyorlar.
Tamam. Bulayım, bulayım. Bir şey daha bulayım.
Oyuncak da oluyor, her şey oluyor, hayvan da oluyor.
Buldum. Çizgi film.
Tamam.
Çizgi film mi? Tom ve Jerry. <laughs>
<laughs> Fareyi yapıyordum.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Oyuncak falan yap.
Dur.
Aa, hamster benim.
Ne yapsam? Buldum. Ben bir hayvan yapacağım şimdi.
Dinozor.
Hamster, hamster.
<laughs> Evet.
Çok kolay yapıyorum sanki.
Dönemedim ki. Dönsem.
Bir tane bir şey daha bulayım.
Ben ne
Anne hiçbir
Oyuncak.
yapacağımı
zaman yemiyor ya.
Tamam, bunu siz bileceğiniz bak.
Oyuncak.
Oyuncak.
Kalk kalk. Oyuncak.
Abi.
Hadi.
Yavaş.
Yavaş.
Ömer geç.
Ya robot dedim.
Zümra bildi, Zümra.
Zümra mı bildi?
Hı hı.
İlk Ömer demedi mi?
Ben ikimiz robot dedik.
İkisi de bildi. İkiniz çıkın.
O zaman ikiniz gidin.
Geçin o zaman.
Çık çık.
İki kişilik bir filmi canlandırın. Ya da oyuncak olun, ne yapın?
Bence annemle konuşun da gelin. Çünkü sizi bulamazsınız.
Ne yapacaksınız anneciğim?
Şurada konuşun da biz.
Gel yanıma gelin, yanıma gelin.
Biz gidelim.
Evet, biz durmayalım.
Yanıma gelin. Ne yapmak istiyorsunuz?
Anne. Ben robot olmak istiyorum. Anne.
Robot mu?
Bak.
Evet. Gel gel buna.
Ben robot robot.
Robot gibi yapmayın. Bence Mia gibi yapın, kedi gibi. Evet, kediyi bilsinler.
Ben robot.
Tamam, sen robot ol, sen Mia ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi çağırın ablan gibi.
Abla gel gel. Abla. Abla abla abla.
Az git git. Git git ablası az. Ha, söyle anneciğim.
Bulmadınız mı? Ha.
Söyle anneciğim.
Anne, robot da çiçeği de ver.
Hı. Hı hı.
Sen de derdim o zaman.
Tamam. Robotlar da kediyi sever.
Abla da verirsiniz.
Gelebilir miyiz?
Evet.
Peki seni yiyebilir miyim?
Açalım.
İkisi de ayrı karakter yapacaklar.
Aynı filmde mi oynuyor?
Film değil.
Oyuncak mı?
Değişik bir şeyler yapacaklar. Hadi yapın bakalım çocuklar.
Oyuncak mı ne?
<laughs> Kedi, kedi ama hangi kedi?
Kedi. Tom ve Jerry mi? Tom.
Mia.
<laughs> Evet.
Bu da robot.
Ömer sen de bir yap.
Robo.
Ama robot hangi robot?
Robo. Başka robot.
Robokomster. Robot. Ömer'in oyuncak robotu. Adını bilmiyorum.
Nan böyle yapar.
O robot.
Zannettim.
Lego robot.
Mia'yı seven robot değil mi Ömer Halis?
Evet.
Siz bilemediniz.
O zaman abla sen de bir.